Elbette Adana ve Adanalı Cumhuriyete gönülden büyük bir sevdayla bağlı, bu tartışmasız ve tabiatıyla Cumhuriyeti en iyi şekilde kutlamak da Adana'ya düşer, Adanalı'ya düşer. Çünkü Adana kurtuluşun ilhamını veren bir kent olması hasebiyle ve ilk zaferi kazanan Adana olması hasebiyle bu bize düşerdi. Sanıyorum Türkiye'deki diğerler de kutladılar ama en coşkulu, en yaygın, en kapsamlı Cumhuriyet kutlamasını Adana yaptı diyebilirim. Yani muhtemelen bugün yirmi dokuz Ekim bitiyor ama dokuz Kasım'da İlber Ortaylı gelecek. Biliyorsunuz çok önemli bir tarihçi. Yine tarihin evrelerini, Mustafa Kemal Atatürk'ün dehasını, silah arkadaşlarının bu ülkeyi hangi şartlar içerisinde kurtardığını ve Cumhuriyeti kurduğunu anlatacak. Haydi hayırlı olsun.